Esselamu Aleyküm değerli ve kıymetli kardeşlerim. Hem anne hem baba tarafından şecereli Seyyide Elif Hoca annemiz bakın rabıtayı bozanlar hakkında nasıl bir rüya görmüş. Bu muhteşem rüyayı, zuhuratı sizlere aktarıyoruz kendi kelamından. Hasan Efendi'nin vefatından bir gün önce Çam Sakura Hastanesi'ndeydim. Ağır bir durumdaydım. Başında doktorlar toplanmıştı. Onların bana müdahalesi beni yormuştu. O sırada Sultan Mahmud Efendi Hazretlerimizden himmet istedim. Üstüm başım açılmasın diye. O esnada karşıma gelip korkma kızım iyi olacaksın deyince çok mutlu oldum. Çok sevindim. Onu gördüğümde nur gibi parlıyordu. Gece iki buçuk gibi eve geldik. Efendimin yardımıyla abdest alıp dersime oturdum. Rabıtada iken Efendi Hazretleri önüme geldi. Elindeki tesbihi bana uzatarak kalbinin üzerine koy dedi. Ben de iğnelerden dolayı tutamıyorum deyince diğer parmağına tut dedi ve iki kaşımın arasındaki pencereye bak dedi. Kalben dedim ki ben de Allah'ım ben hiçbir erkeğe bakmadım, nasıl bakarım dedim. Kendisi benim yüzümü görmeyeceksin, sadece oraya bak dedi. Baktığımda yüzünde sadece iki kaş arasında büyük bir pencere açılmıştı. Ağzı burnu görünmüyordu. Pencere çok güzel ve çok büyüktü. Oradan Efendi Hazretlerimiz girdi, ben de girdim. Yemyeşil ucu bucağı olmayan bir ova. Bahardaki açan buğdaylar vardı. Rüzgarda salınırken, eğilirken La ilahe illallah, kalkarken Muhammedur Resulullah diyorlardı. Bu gülleri, laleleri sorduğumda bunlar benim yolumdan gelenlerdir buyurdu. Sağ ve solda daha önce görmediğim güzellikte güller vardı. Laleler, sümbüller. Efendi babam beni izle yolundan sapma dedi. Biz yürüdükçe o güller, laleler zikir üzere kelime-i tevhid çekiyordu. Yüksek bir dağın tepesine çıktık. Nur gibi parlıyordu. Efendi babam da çok heybetli, çok nurluydu. Boyu da uzamıştı. Aşağıya baktım ki bir tarafta çarşaflı hanımlar ve bir tarafta sarıklı cübbeli erkekler vardı. Yüzleri simsiyahtı. Mahzun ve başlarını yere eğmişler. Bunlar kim diye sordum. Bunlar benim rabıtamı bozanlar dedi. Ve devamlı eğer bunlar ölürlerse bana geldiklerinde onları kabul etmeyeceğim. Hasan Efendi'ye gittiklerinde o da benim şeyhim Mahmud Efendi Hazretleri de dediğinde bunların hali nice olacaktır dedi. Ve aynı anda İbrahim Efendi'nin geleceğini ve ona tabi olmamı istedi. Ahmet Hoca'ya çok çok dua edin. Ona duayı bırakmayın. Her duanın başında, ortasında, sonunda ona çok dua edin. Bu davayı ayakta tutan Cübbeli Ahmet Hoca'dır. Onun lakabı Cübbeli Hoca'dır. Onu bırakmayın, onu terk etmeyin. Sultanım diye diye uyandım. Hala o güllerin, sümbüllerin, lalelerin kokusunu duyuyorum kardeşlerim.
هي جنة طابت وطاب نعيمها. فنعيمها.